Arkadaşlar bu şey kurada ilk Van'a çıkan araba. Ee, Van Ticaret Borsası'na, değil mi?
Evet Sayın Valim.
Ya hadi hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim Sayın Valim.
Allah kaza bela vermesin.
Van'ımıza hayırlı olsun.
Evet arkadaşlar, bugün güzel bir günde bir araya geldik. Milletvekillerimizle, rektörümüzle, Ticaret Borsası Başkanımızla memleketimizin önemli bir eseri, arabası, yerli, milli dediğimiz Türk mühendislerinin, ustalarının ürettiği, ülkemizin medarı iftiharı olan e, Togg'un Van'daki ilk verilen Togg Ticaret Borsası'na kuradan çıktı. Onlara hayırlı uğurlu olsun. Togg'la da gurur duyduk. Aslında Togg'la gurur duymak Türkiye'nin geleceğine inanç demek, Türkiye'nin geleceğine olan güven demek. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Allah mühendislerimize, mimarlarımıza katkı e, razı olsun. Mühendislerimizden, mimarlarımızdan, e, ustalarımızdan, tasarımcılarımızdan. Ben çok harika e, sürüş keyfi, e, dinamizmi, harika bir araba. İnşallah daha güzel olacak. Hayırlı uğurlu olsun. Ülkemizin, Cumhurbaşkanımızın hedef gösterdiği iki bin yirmi üç, elli üç, yetmiş bir hedefleri doğrultusunda e, Türkiye için de önemli bir hamle. E, ben bunun e, az önce başkanımız, e, Sayın Milletvekilimiz de ifade etti. E, süreç içerisinde e, daha harikalar meydana getireceğini düşünüyorum ben. Sürüş keyfi de çok güzel. İnşallah bunlar çünkü sürekli innove edilen, geliştirilen şeyler. E, harika olmuş. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun tekrar.